Selamlar herkese ve gelelim yağ, karbohidrat konusu. Örnek vermek istiyorum. Karbohidrat mı tüketelim, yağ mı tüketelim diye sürekli sorular geliyor. Örneklerle bunu size anlatmak istiyorum. Sizin günlük ihtiyacınız ortalama 100 ila 150 gram arası protein. Bu da 500 ila 700 gram arası etgiller demektir. Siz diyelim ki yağsız olan bir tavuk etini aldınız, göğüs kısmını. Bir öğün için 300 gram, bu da yaklaşık 70 gram protein ediyor. Koydunuz. Bunun kalorisi çok düşüktür yağsız olduğu için. 300-400 kaloridir ve bu sizi doyurmayacaktır. Doyurmadığı için ne yapıyorsunuz? Yanına karbohidratlar ekliyorsunuz. Hadi diyelim kötünün iyisi olan karbohidrat, yani beyaz pirinci ekledik. Doymak için, yani bir öğünde yaklaşık 700 ila 1000 kalori almanız gerekiyor doymak için. Ve bunu tamamlamak için karbohidrat eklediğiniz zaman, yani bu pilavı eklediğiniz zaman 300-400 gram arası pilav eklemeniz gerekiyor. Bunu yaptığınız zaman ne oluyor? Okey, proteininizi de aldınız, karbonhidratınızı da aldınız. Ama ne oldu? Bu kadar çok karbonhidratla doyduğunuz için kan şekeriniz dalgalandı, çıktı, indi, çıktı, indi. Ne oldu? Sonunda aşerdiniz. Ne oldu? Sonunda tekrar iştahınız açıldı ve bir türlü doyum noktasına hormonal olarak varamıyorsunuz. Ve bu yüzden hesaplar şaşıyor. Gelelim diğer örneğe. Yağsız bir et yerine yağlı bir et tercih ettiniz. Nedir? 200-300 gram arası kuzu eti veya somon. Bunun da kalorisi yaklaşık 600-700 kaloridir. Bu şekilde aslında doyabilirsiniz. Doymadım diyorsanız eklersiniz yanına alerjen olmayan sebzelerden, örnek marul, örnek kabak, üzerine biraz zeytinyağı doyum noktasına kadar ve bu şekilde de doyabilirsiniz. Bunu yaptığınız zaman kan şekeriniz dalgalanmayacak. Her şey net, her şey dümdüz kalacak ve orada doyacaksınız. Orada doyduktan sonra artık dalgalanmalar da olmayacağı için yemekle işiniz bitecek. Ve hem ne yapmış olacaksınız? Bedeninize olması gerektiği gibi yağ yakmayı göstereceksiniz. Bütün enerjiyi yağdan vereceksiniz ki o yağ yakıldıktan sonra mevcut yağlara geçilsin. Beden en son proteinleri kullanır enerji yakımı için. İlk olarak karbohidrat ve çöpleri yakar. Çünkü bedene ait değil onlar. Bir an önce kurtulmak istiyor. Alkoller, karbonhidratlar, şekerler. Bütün bunlardan sonra yağlara geçer. Siz çöp vermeye devam ederseniz sürekli boşa döndürüyorsunuz sistemi. Aynı benzinli bir arabaya nasıl gazoz ya da kola vererek çalıştıramazsınız. Ne olur? Error verir, bozulur. Aynı mantık. Proteinlerinizle ve yağlarınızla doymanız gerekiyor. Bu şekilde de doyduğunuz zaman zaten herhangi bir hesapta yapmanıza gerek yok. Umarım bu örnekler size aydınlatmıştır. Yorumlarınızı her zamanki gibi bekliyoruz.